Değerli dostlar, cümleten selamlar. Evet, dün de dediğim gibi bugün Posof'a doğru yola çıktık değerli dostlar. Evet, giderken biliyorsunuz Eskişehir geçtikten sonra Çifteler yakın, yol üstü olduğu için Çiftelere de uğrayalım dedik. Biliyorsunuz Çiftelerde Posoflu Zülali Baba'nın mezarı var değerli dostlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an eski mezarlık burası. Çiftelerin eski mezarlığına bir ziyarette bulunalım dedik. Hem Zülali Baba'ya ruhuna Fatiha okumuş oluruz. Burada yatan Zülali Baba ve akrabaları hepsinin ruhuna Fatiha okuduk. Evet, bu Zülali Baba, evet değerli dostlar, Posof'un değeri olan Zülali Baba'nın mezarı gördüğünüz gibi şu an Eskişehir Çifteler'de sizlerle paylaşalım dedik. Evet. Evet, işte Zülali Baba'nın o herkesçe bilinen mısraları gördüğünüz gibi kabrin üzerine de yazılmış. Ben gurbete çıktım yüzü ağ gibi, vatan tuttum bahçe gibi bağ gibi, tedbirime güvenirdim dağ gibi. Ben ne bileyim takdirimde neler var diyor Zülali Baba. Rabbim rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyoruz. Yine Zülali Baba'nın akrabaların mezarları da burada. Kızı ve eşi Bediye Hanım'ın mezarı da hemen gördüğünüz gibi yanı başında ve diğer kızı Cemile Kökten'in de mezarı hemen Zülali Baba'nın mezarını gördüğünüz gibi hemen yanında. Evet, Rabbim dostlar rahmet eylesin, mekanları cennet olsun diyoruz. İşte diğer bir şiir de burada dostlar. Zülali Baba'nın Livana'dan açtım Çavşet Dağı'nı, Allah'ın lütfundan ihsan göründü. Sanarsın ki düştüm bir cennet bağına, insanları hürri gırman göründü. Evet, Posof'a Ardahan'a yazdığı o güzel mısraları gördüğünüz gibi mezarına da evet, mezarına da yazmışlar. Evet, güzel bir anıt mezar olmuş. Rabbim emeği geçen yaptıranlardan razı olsun. Yine Zülali Baba'nın rahmetli eşi Bedriye Hanım'ın da, Bedriye Hanım'ızın da kökten mezarı gördüğünüz gibi hemen yanı başında.
Evet, Rabbim rahmet eylesin diyoruz. Hepsine ruhları şad olsun. Ve işte Zülali Baba'nın yavrular mezarında da gördüğünüz gibi doğum tarihi yazıyor. Anne ismi Altun, baba ismi Abdullah ve doğum tarihi 1873 ve vefat tarihi 1956. Evet, senden ilham alır fikrim vicdanım, var oldukça var ol benim vatanım. Zülali der aksın yolunda kanım, sana kurban olsun hayatım vatan dedi. Bir şiiri de yine mezarının her dört bir yanına yazılmış. Güzel de olmuş. Rabbim tekrar emeği geçen bu güzel anıtı yaptıranlardan razı olsun diyoruz değerli dostlar. İşte gördüğünüz gibi Çifteler görüyoruz. Çifteler düz bir ovada kurulu bir kasaba. Eskişehir'e bağlı. Burası da eski mezarlık. Çiftelerin eski mezarlığı. Hemen gördüğünüz gibi yolun kenarında. Şu an Posof'a giderken duralım dedik, bir ziyaret edelim dedik. Allah tekrar rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyoruz Zülali babamızın yavrular. Evet, şimdi az önce de gösterdim. Zülali babanın biliyorsunuz Cemile Kökten kızı oluyor. 2007'de vefat etmiş. Yine akrabalarının, birçok akrabasının mezarı da burada. Tekrar Rabbim rahmet eylesin diyoruz. Mekanları cennet olsun diyoruz. Evet. Şimdi başka var mı diye bakıyorum. Burada da Firdevs Kökten var. Evet. Değerli dostlar, Çiftelerden sizleri selamlıyoruz. Gördüğünüz gibi Zülali Baba'nın anıt mezarındayız. Rabbim tekrar rahmet eylesin diyoruz. Mekanları cennet olsun diyoruz. Evet, değerli dostlar, gördüğünüz gibi Zülali Baba'nın mezarına geldik, ziyaret edelim dedik. Her sene gelmeye çalışıyorum. Şu an Posof'a gidiyordum. Yol üstünde olduğu için uğrayalım dedik. Fazla uzak değil. Hemen Eskişehir'i geçtikten sonra 30-40 kilometre sonra Eskişehir'den Yol üstünde dedik uğrayalım, hem dua edelim hem sizlerin de inşallah yapacağınız duanızı da değerli dostlar, duanıza da vesile oluruz. Herkesten bir Fatiha okumasını rica ediyoruz. Eğer yolu bu tarafa düşenler olursa buraya uğramalarını, Zülal Baba'yı, Posoflu Zülali babamızı gelip uğramalarını, anmalarını herkesten değerli dostlar rica ediyoruz. Ta ki bir vefa olsun bizler adına. Bütün, evet, Sakin Çankaya abimiz geçmişlerimize ve yatanlara mekanlar cennet olsun demiş. Eyvallah, hayırlı sabahlar diyor. Eyvallah, çok sağ olun. Değerli dostlar, şu an herhangi bir organize şeklinde bir ziyaret değil. Şu an yol üstünde olduğu için ben de Posof yolcusuyum şu an. Bir uğramadan geçmeyelim dedik. Evet, sizlerin de duasını inşallah Rabbim kabul eylesin. Biz de burada dua ediyoruz. Annemle geldik. Annem de çok gelmek istiyordu. Bir uğrayalım dedik. Biz hemen hemen her sene gelmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz geçen ayda yine geçen ayın 26'sında Bursa'da Ozan Aşıkları, Posoflu Ozan Aşıkları anma programı da vardı. Zülali Baba, Posoflu Zülali Baba, Aşık, Müdami Aşık Üzeyir anma programı da yapılmıştı bu sene. Evet, diğer senelerde yine 2019'da da yine Eskişehir Çifteler'de de programlar yapıldı, anma programı yapıldı. İnşallah bu programlar devam eder. Evet. Turan Bilican kardeşimize de selamlar köylüme. Eyvallah. Eyvallah. Biz de sizleri selamlıyoruz. Şu an Çiftelerden herkese selamlar diyelim. İşte Çifteler değerli dostlar, gördüğünüz gibi Eskişehir'e bağlı bir kasaba. Düz bir ovada kurulmuş bir yer. Evet, Melik abim de izliyor. Selamlıyoruz. Sağ olsun Melik abimiz de Zülal Baba anma programına katılmıştı 2019'da. Allah cümlemizden razı olsun. Eyvallah. Eyvallah. Melik abim, eyvallah. Çok sağ olun. Posof'a gidiyordum. Ya, Ardahan Posof'a şu an bu sabah çıktım. Yol üstünde olduğu için hemen biliyorsunuz Eskişehir'i geçtikten sonra 30-40 kilometre sonra Çifteler yazıyor. Sizlere de tavsiyem, eğer vaktiniz müsait olursa buraya gelmenizi, bir dua, en azından bir dua okumanızı herkesten rica ediyoruz. Tabii ki uzaktan da okuyabiliriz. Allah dualarımızı kabul eylesin. Ama vakti zamanı müsait olanların uğramasını Şekeroğlu Zülal Baba'nın yeğeni olarak herkesten rica ediyoruz. Rabbim onlardan razı olsun. İyi ki Zülali Baba gibi, Aşık Üzeyir gibi değerlerimiz, Aşık Müdami gibi değerlerimiz vardır diyoruz. Onlarla gurur duyuyoruz. Onlar bizi unutmadı. Değerli bizler için, vatan için ömürlerini, hayatlarını ortaya koydular. Bizler de onların yeğenleri, torunları olarak unutmayacağız diyoruz. Eyvallah. Hayırlı yollar demiş. Evet, şu an gördüğünüz gibi annemle birlikte ziyaret ediyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir anıt yapılmış Zülali Baba adına. Dualarımızı yaptık az önce. O anıttaki yazılan eserleri sizlere tekrar göstermek istiyorum. Gerçekten güzel bir anıt olmuş ve Zülali Baba'nın o çok anlamlı eserleri gördüğünüz gibi kabrin üzerine de yazılmış. Rabbim emeği olanlardan, emeği geçenlerden razı olsun. Az önce de gösterdim ve okumuştum. O Livana'dan çıktım. Şavşet Dağı'nın meşhur vatan görünüş yerinde ki ilk kıtayı buraya yazmışlar gördüğünüz gibi. Livana'dan açtım Şavşet Dağı'nı. Allah'ın lütfundan ihsan göründü. Sanarsız ki düştüm bir cennet bağına. İnsanları hürri gılman göründü. Yavuzlar, ben bu vatana ağlar idim Irak'tan, gördüm de kurtuldum gamdan fıraktan, açıldı gözümüz kudreti haktan, güzel çıldır Kars Ardahan göründü diyor. Devamında Hicran Köprüsü'nden geçti ordumuz, kalmadı kasabet asla derdimiz, Posof vatanımız, Suskap yurdumuz, her taşı cevherden vatan göründü diyor Zülal Baba. Rabbim tekrar rahmet eylesin diyoruz. Aleykümselam. Amin. Tanışalım. Buralı mısınız amcalar? Evet, ben de.
Aşık Zülali soyunun damadıyım ben.
Öyle mi? Akrabalarındansınız.
Rahim Kökten'in.
Eyvallah.
Yani
Eyvallah. Hoş geldiniz. Şu an canlı yayındayım. İyi rastladınız. Ben de Abdurrahman abi var. Ona tanıyorum. Geçen birkaç sene önce tanışmıştım.
Abdurrahman Kökten.
Gökten, evet. Evet. Siz ne oluyorsunuz Zülali Baba?
Aşık Zülali Baba'yı ben şöyle anlatayım.
Buyurun.
Bilmeyenlere.
Buyurun. Tanışalım ilk önce de.
Remzi Alan ben.
Evet.
Çiftelerliyim.
Abimiz?
Abi de Şabani Bili, o da Çiftelerli.
Evet.
Aşık Zülali Ruslar işte Suskap, Posof'u işgal ettiğinde minareye çıkıp Ezan okur gibi halkı, yani o ezanın makamıyla Ruslara karşı Mücadeleye davet eden kişi.
Eyvallah. Evet.
Aşık Direnişe çağrı yapan kişi.
Direnişe çağrı yapıyor, değil mi? Eyvallah.
Zaten birkaç gün sonra Ruslar onu şey yapınca
yakalamak istiyor.
Posof'u o zaman terk edip
Evet, yani bunu söylemeniz iyi oldu çünkü bazıları soruyor. Zülali Baba Posof'u bu kadar seviyordu, neden Posof'u terk etti diyorlar.
Aynen öyle.
Değerli dostlar, asıl sebebi bu. Yani Rusların Zülali Baba'nın peşine düşmesinden dolayı, yani hayatın tehlikeye girdiği için Zülali Baba önce Afyon'a geliyor, değil mi?
mücadelenin Mücadelenin kıvılcımını veriyor.
Evet.
İşte önce Afyon'a.
Abim sen ismin neydi?
Remzi Alan.
Remzi. Ben de İbrahim Şekeroğlu. Biz de yeğenleri sayılırız şimdi. Aşık Posof'ta, Suskap'tayız.
Hı,
Biz Posof'a gidiyorduk. Dedik bir uğrayalım.
Allah razı olsun.
Kabrine uğrayalım dedik. Hemen zaten.
Yazıyor zaten ben gurbete çıktım diye.
Evet. Evet, bu çok sevilen bir eseri, şiiri. Ben gurbete çıktım. Tekrar okuyalım. Bunu siz okuyun o zaman. <laughs>
Ben gurbete çıktım, yüzü ağ gibi, vatan tuttum bahçe gibi, bağ gibi. Tedbirime güvenirdim dağ gibi, ben ne bilem takdirimde neler var.
Eyvallah.
Allah rahmet eylesin.
Eyvallah. Amin diyoruz. Çok sağ olun. İyi ki rastladık size. Siz de burada oturuyorsunuz değil mi?
Burada oturuyoruz.
Çiftelerde.
Şöyle bir yürüyüş yapalım derken.
Eyvallah. Allah razı olsun. Biz de şu an Posof yolcusuyuz.
Suskap'a, Posof'a selamlar.
Eyvallah. İnşallah Posof'a da bekleriz sizleri.
İnşallah. Geçen sene şeye kadar geldim. Şavşat'a kadar geldim. Oradan Posof'a geçemedik. Niyetim var inşallah.
Evet. Evet. Zennure Hanım tanırsınız İzmir'de.
Hı.
Onunla geçen anma program vardı Bursa'da.
Hı hı.
Orada görüştüm. Sanıyorum Cemile Kökten'in kızı oluyor değil mi Zennure?
Evet.
Evet. Ona da selamlar yolluyoruz. En son 2019'da bir tören vardı. İnşallah bu törenler tekrar olur diyoruz. Evet değerli dostlar, tekrar Allah rahmet eylesin diyoruz. Mekanları cennet olsun. Zülali Baba ve eşi ve akrabaları. Rukiye Kökten de kızı oluyor değil mi herhalde? Eyvallah.
Size hayırlı yolculuklar.
Eyvallah. Sizleri selamlıyorlar şu an. Eyvallah. Çok sağ olun. Evet, değerli dostlar, Zülali Baba'nın gördüğünüz gibi akrabalar da burada çok var. Az önce akrabalarla tanıştım. Sağ olsun biraz anlattılar. Onlar da şimdi değerli dostlar, biz Posof yolcusuyuz. Yolumuza devam edeceğiz. İnşallah herkese buraya gelip görmeyi, ziyaret etmeyi Rabbim herkese nasip eylesin diyoruz. Evet, Turgut Kaya hemşerimiz.
Allah rahmet eylesin diyor, eyvallah. Dua eden, Fatiha okuyan herkesten Rabbim razı olsun. Tekrar El Fatiha diyoruz. Rabbim mekanlarını cennet eylesin diyoruz. Gördüğünüz gibi Zülal Baba'nın eşi Bedriye Hanım'ın hemen kabri yanı başında ve kızları Rukiye ve Cemile değerli dostlar. Gördüğünüz gibi hemen kabrin yanı başında diyoruz ve tekrar herkesten dua eden, Zülal Baba'yı ve ozanlarımızı, değerlerimizi unutmayan herkesten Rabbimiz razı olsun diyoruz. Cümleten selamlar diyoruz. Eskişehir'den herkesi selamlıyoruz.